Brain Test iki başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Brain Test ikiye başladık. Çünkü niye? Brain Test biri bitirmiştik. Yani üç yüz bölüm oynadık ve artık yeter dedik canlar.
Woohoo!
Orada on üç bölüm falan oynadık. ikiye başlayalım çünkü çok fazla can ikiyi istiyor.
Evet.
Ve iki de şunu fark ettim. Böyle farklı farklı şeyler yapmışlar. Bak Seray Spor'da, Kubilay Firar'da, Dedektif Behzat.
Evet, seçebiliyorsun. Behzat. Behzat Ç'den gelmiş bu.
Aynen. Bizim aile falan canlar, Korkusuz Mete inanılmaz eğlenceli geliyor. Ya bitirebildiğimiz sürece devam edeceğiz.
Bir sürü var.
Önce biz...
Evet.
Aa bak yeni şeyler de gelecek, maceralar.
Maceralar da geliyor.
Şimdi Seray Spor'da başlayalım canlar. Siz tam şu anda güzel beğeni atarsanız, kanala abone değilseniz abone olursanız devam çok hızlı gelecek. Sonuna kadar izlemeyi de unutmayın. Gerçek canlar izliyor çünkü.
Evet.
Seray'ın spor salonu koçu olmaya ve onu hayalindeki şekle sokmaya hazır mısın?
Seray mı spor koçu olacakmış?
Hayır, Seray'ın spor koçu olmaya, yani biz olacağız.
Ha biz spor koçu.
Aynen, aynen spor koçu olacağız.
Tamam Seraycığım, sen hiç kendini yorma.
Seray'da bu canlar birazcık kilolu, yapacak bir şey yok.
O iş bizde.
Bizde.
Ne diyor? Seray'ın canı biraz cips istiyor ama cipse ulaşamıyor. Ulaşma Seray, sen şişkosun.
Abi öyle gösterdi. Geri ç- Ha tamam, vuracak canlar cipse. <laughs> Düşürecek cips.
Seray ne yapıyor? Biz nasıl spor koçuyuz? Cips verdik.
Ha öğretiyor bir şekilde. Yavaş yavaş öğretiyor canlar. Seray bundan daha iyisini hak ediyor. Ona <laughs> hadi ona forma girmesi için biraz yardım edelim diyor.
Bence de. Hadi edelim.
Bence de, bence de canlar. Başlayalım. Seray'ı biraz koşturmak için cipsi olan sevgisini kullan. Hmm.
Ee, koş Seray.
Daha ilk bölümler olduğu için öğretmeye çalışıyor ama biz biliyoruz.
Koş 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 Seray.
Bak gel gel burada bak.
Koş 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 koş.
Aynen, yaprağın dışına çık.
Woo, bak gördün mü?
Koşarken biraz kilo verdi.
Bir gram verdi. Sonunda biraz sporun tadına baktı ama bu daha sadece başlangıç.
Kesinlikle başlangıç canlar, asansörü kullanmasına izin verme.
Hadi bakalım.
Dede mi kızacak?
Dede. Dede tuşa basıyor şeyinde.
Ama sen böyle her bölümü gösteriyorsun dostum bana, ben bunu anlamadım. Bu hiç eğlenceli de gösterme. Yardımları kapatabiliyoruz mu?
Ee, bilmiyorum. Ay göster göstermez herhalde ileride ya.
Asansörü kapattık biliyor musun? Bence göstermesin, hiç keyifli değil bu. Ay ne? <laughs> Ay bu ne be? Sanki bir tür fitness hayaleti bana işkence ediyor. Hey kimsin sen? Diyor Seray.
Seray.
Seray böyle düşünüyor canlar.
Merdivenden çıkmasına yardım et.
Zıpla dostum.
Nasıl zıplasın?
Hayır.
Gövdesi kalkmıyor ki.
Korkutacağım. Merdiveni üstüne mi koyacağım?
Hayır.
Merdivenden çıkmasına diyor ama çıkması lazım.
Tamam. Keşke bir asansör olsaydı şu kıza, değil mi?
Asansör gibi bir şey var mı canlar? <laughs>
Seraycığım, yürüyen merdiven olsaydı ya da.
Seray'ın koşması ya da bir şekilde harekete geçirecek bir şey bulmamız lazım. Buraya şey mi, yiyecek mi getireceğim? Yiyecek bir şey var mı ekranda? Şu kutuyu getirsem yiyecek sanar mı?
Hayır. Hayır, tabii ki sanmıyor.
Hayır. Seray gaza getireceğim.
Ha, merdivenleri yükseltiyoruz.
Merdivenlere hareket... Ama o Seray sporu yapmış olmuyor ki. Biz spor yapıyoruz.
Yani Seray de işte iki adım atmış oluyor. Oradan oraya geçerken iki adım atıyor işte.
Hayır. Hadi kızım yapabilirsin. Sadece elli yedi tanecik daha kaldı diyor. <laughs> Tamam biz dört beş tanesini gösterdik canlar. Geri kalanı o çıkacakmış. Güzel, ben beğendim oyunu. Oyun güzelmiş.
Aynen, bence de bence de çok güzel olmuş. Bunun devamını istiyoruz tabii ki.
Kesinlikle.
Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç durumda, ona yardım et.
Egzersiz dediği ne biliyor musunuz canlar? Merdiven çıktı, merdiven. Alt taraf merdiven çıktı.
Çıkmadı. Biz kaldırdık, o yürüdü.
Al. Ayağını suya koydum da masaj mı yapayım? Ayağını mı yıkayayım? Ne yapayım Seray, ne istiyorsun sen?
Dolap var orada.
Bu kadar hobidik hobidik yemeyeydin çikolataları, cipsleri.
Orada bir dolap var. Bence bir işe yarıyor.
Buz mu koyacağım içine? Ben su koyacağım içine ya.
Ay bir sürü dondurma var, yiyecek var, karpuz var. Böyle diyet mi yapılır Seray?
Bence temelde bunun ne yapması lazım biliyor musun? Buzdolabını ve alışverişlerini düzenlemesi.
Boşaltması lazım.
Bize ver, biz yeriz onu.
Oh, ayaklarıma kara sular inmişti. Teşekkür ederim sevgili hayaletim diyor. Bize söyle bize.
Şimdi Seray bizi fark etmiyor. Biz dışarıdan müdahale ediyoruz.
Evet, bize, bize hayalet sanıyor garibim.
Bu güzel.
Seray kalorileri yakmanın kolay bir yolunu arıyormuş. Yardım edelim mi?
Aa bir dakika, aynen bak bunlar koşman gerekiyor.
Hadi kızım.
Sana öğretiyoruz aslında Seray.
Go. Hadi. Ya işte koçunuz, spor koçunuz. Hadi Seray lütfen yapabilirsin.
Bu ne? Gözlük mü? Ha üç D gözlüğe benziyor canım.
Gözlük tak.
Tak gözünü tak. Onlar gibi koş.
Yok.
Hayır.
Hakem gözünü <laughs> göz. Yak. Kalorileri yakıyoruz.
Canlar bu basitmiş ama sonradan aklıma geldi. Üzgünüm Seraycığım, böyle bir kısa yol yok diye.
Ya gerçekten öyle olsa keşke değil mi?
<laughs> Öyle ka- kalori kelimesini yakıp böyle kalorileri yakamıyorsun.
Hemen de zayıflasak böyle fit bir vücut.
Hayır.
Seray egzersiz yapmaya başlamak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor.
Bence en güzel egzersiz şu an odanı toplaman Seray. Al.
Bence de ay çok kötü.
Şunu katla, bunu katla. Kitaplar değil.
Seraycığım gerçekten çok kötü bir odam var.
Şu çöpe atar mısın?
Çöpe çöp.
Hayır ya, şu odayı bir toplasaydın en azından var ya, oda var ya.
Kıyafetler, kıyafetler de gelmiyor.
Ha kıyafetleri bile.
Seray'ın odası da toplanmak istemiyor bence.
Telefon al telefonu.
Ne yapacak telefonu?
Aldı bilmiyorum, telefona bakıyor. Şu an hiç sağlıklı bir spor değil. Telefona bakıyor, gözlerini de bozabilir Seraycığım. Orada bir şey çıktı.
Şurada bir kağıt çıktı.
Ona da bakacağım.
Kağıdan bakacak. Hayır. Gelmiyor.
Şu an başka bir şey gelmiyor.
Gelmiyor.
Bu ne? Al kağıdı eline al.
Ne? Ara. Ne yapacaksın?
Spor salonuna yazılmaya gitti. Hadi spor salonuna gidelim diyor. Seray karar verdi canlar. Biz dışarıdan müdahale ederek spor yaptırıyoruz.
Woo! İşte başlıyoruz.
sekizinci bölümde Seray spor yaptıracağız ve yirmi bölüm sürecek tamamı.
Hadi bakalım koşu bandıyla başlayalım.
Düğmesi var burada, koş güzel. Aa bak zorlanıyor bak.
Oh, ah, ay ayakkabılar ay fırladı.
Birazdan normale döndü, gördün mü yüzü şimdi? Niye?
Çok hızlandı.
Hayır ama bak yüzü normale dönüyor. Bak hızlandırdım, yüzü normale döndü. Hızlandı. Uçuyor gidiyor, niye? Niye düşüyorsun?
Uçmaması lazım. Önce biraz böyle buradan mı gitse? Böyle mi gitse?
Ha gidiyor aslında. Hızlandı, güzel gidiyor. Bağcıkları açıkmış. O yüzden ayağa takılıp düşüyormuş. Bak şimdi düşmeyecek.
Ya ben de dedim ki artık o kadar çok spor yaptı ki ayakkabılar patladı.
Seray şöyle bir yarım kilo daha verdi canlar. Sonunda Seray böyle fit bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum.
Başka bir şey yok mu? Sıradakini getirin.
Seray'a bak, çok iddialı.
Woo!
Vücudunu pilates ile esnetmesi gerek diyor. Dostum şuradan tut.
Hop. Hop.
Şuradan tut. Altta da top var. Şuradan tut.
Sendeki vücut kimsede yok Seray. Bu nasıl?
Seray bence de maşallahın varmış.
Bu nasıl esneme şekli?
<laughs>
Kendimi lastik kız gibi hissediyorum. <laughs> Aa.
<laughs> Diye gülüyor. Şey gibi düşün. Adile Naşit gibi. Yani biraz öyle gülüyor.
<laughs> Seray'ın mutfaktaki sağlıksız yiyeceklerinden kurtulmasına yardım et.
<laughs>
Biz de zaten bunu söylüyorduk.
Hmm. Dolapta bu ne? Karpuz sanki.
Bu ne? Çik çikolata var.
Bu pasta. Pastayı attım.
Kola var.
O, ay bir dakika, dondurma. Dondurmayı da attım. Severiz ama yapacak bir şey yok. Sağlıksız. Kolayı da attım. Çikolatayı da attım.
Hamburger var.
Hamburgeri de attım. Diğerleri sağlıklı gibi.
Tamam.
Şey, ee, karpuz, meyve, çilek, su.
Su, karpuz, çilek, meyve. Tamam. Olmadı.
Neden olmadı?
Seraycığım niye olmuyor? Neyin içinde ne sakladın acaba?
Hayır.
İçlerinden biri hepsini mi atacağız? Hayır olmadı.
Hayır. Olmadı. Bir dakika canlar. Karpuz sağlıklı yani. Dondurma sağlıksız.
Tamam o da tamam.
Kola sağlıksız.
Çikolata sağlıksız.
Pasta sağlıksız. Çikolata sağlıksız. Hamburger sağlıksız. Tamam.
Tamam diğeri su değil mi zaten?
Bence su, meyve, çilek, karpuz.
Şunun içinde bir şey mi var?
Hayır.
Seray, mutfağında başka ne var dostum?
Bilmiyorum.
İtiraf etsene bize.
Kopya alabiliyor muyum? Bu muydu kopya?
Galiba.
Sağlıksız yiyecekleri bul ve çöp kutusuna atın. Bir tane de elinde var diyor. Seray!
Ne, nerede elinde? Ay hele ondan olmayacak.
Elinde cips saklamış canlar Seray ya.
Arkasında saklamış buraya. Yiyip görecek.
Seray hiç yakıştıramadım sana.
Fikrini değiştirmeden hemen o çöpü boşaltsak iyi olur.
Bence de Seray o çöpten artık bulup yiyebilir yani.
Gidip karıştırıyormuş, düşünsenize oradan gir.
<laughs>
Birazcık açık hava egzersizi harika olacak.
Bence de canlar, bu dışarıda yapılan sporu seviyorum. Niye? Oksijen alıyorsun bolca, faydalı oluyor. Al şunları.
Oh, kalkmıyor.
Ne oldu?
Ay, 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 ay. Kaldı bu böyle.
Niye oksijen alamıyor?
Açık bir şey diyeceğim.
Aa, aa, açık.
Açık hava
Ne oldu? Ayı büyüttük. Ay değil mi o? Güneşe benzemiyor. Ay o.
böyle garip güçlerin olduğunu bilmiyordum sevgili hayalet diyor.
Ya bilmiyorum, ayı büyüttük sanırım canlar ama anlamadım. Seray çok yavaş yürüyor. Koştur onu. Nasıl koşturacağım? Taş mı atayım? Koş.
<laughs> Koş, yok yiyecek bir şey sunmamız lazım bence ya.
<laughs> Hayır. Burada
Seray, Seray.
anahtar var. Açıl.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ki?
Açılmıyor.
Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Kapıyı açıp bir şekilde ona yiyecek mi yiyecek bir şey vermemiz lazım.
Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ne oldu?
Açılmıyor.
Seray! Aa, köpek!
Köpek varmış ve köpeğe taş atınca canlar sinirlendi. Seray koşmaya başladı.
İmdat! Bu da nereden çıktı şimdi?
Bu da köpek.
<laughs>
<laughs> Yanına da köpek yazmışlar. O kadar formdalar ki Seray'ın morali bozuluyor. Bir çözüm bul. Bunlar böyle tek eliyle kalkıyor, ne bileyim bu ağırlık kaldırıyor. Ben bunu nasıl çözüm bulacağım biliyorum bak.
Heh, tak onları. Hadi şimdi kaldır.
Bak.
Hadi.
Hadi.
Hadi. Onu alamadı. Onu alamadı.
Ha bu tarafaymış.
Şuraymış. Hoppa!
<laughs> Diğerine de şunu verelim.
Düştü. Öbürüne de ağırlık tak tepesine.
Hayır. Kaldırdım, gidip o da onu düşürdü.
Ya bir şey diyeceğim Seraycığım, onlar gibi olmaya çalışsak ya.
Bence de niye onları düşürerek mutlu oluyoruz?
Onları <laughs> günlerini gördüler. <laughs>
<laughs> Seray'ın spor hocasının rehberliğine uyması gerek. Ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ne yapacaksın?
Yapıyor.
Zıpla Seray.
Yapıyor.
Ha ayağın şey elini kaldırdı.
Anladım. Aşağı gösterirse zıplayacağız. Yukarı gösterirse kollarımızı açacağız.
Bu nasıl iş ya?
Zıpla dostum. Spor hocası böyle bak.
Ee, hop iki üç dört, hop iki üç dört.
Ya böyle hocalık ya, söylemiyor bile. Parmağıyla gösteriyor.
Hayır, yanlış yaptın. Yukarıdaydı parmağı.
Ha bir dakika çözeceğiz canlar. Tamam güzel güzel güzel. Hadi Seraycığım yapabilirsin.
Şimdi aşağı.
Aşağı yukarı dokunayım ben en iyisi.
Hop, şimdi yukarı.
Yukarı. Aşağı aşağı.
Şimdi aşağı.
Aşağı.
Geliyor.
Aşağı.
Aşağı. Bak bizi keklemeye çalışıyor bak bak.
Yukarı.
Yukarı. Bak bir daha mı yukarı diyecek? Hayır, aşağı.
Aşağı.
E yukarı.
Yukarı. Bence yeter artık.
Bu böyle gidecek mi hoca?
Hoca yeter artık.
Yukarı. Yorulduk ya. E bit artık.
Bence yeter artık. Ha güzel. Biraz daha kilo verdi ve Seray'ın tipi bayağı değişti canlar.
Bir düzeldik değil mi?
Güzel iş başardın. Aferin çekirge diyor. <laughs>
Seray'ın biraz daha cesarete ihtiyacı var. Hadi cesaretlendir onu.
Ha bunlar ne işe yarıyor? Aa, fotoğrafını mı çektik? Hayır. Fotoğrafını çektik ve like alıyor canlar.
Like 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 like.
İnsanlar Seray'ın böyle zayıfladığı halini gördüğü zaman hoşlarına gidiyor ve beğeniyorlar. Bu güzel.
Allah'ım ünlü oldum. Artık istediğim zaman sosyal medyaya girip takipçilerimi ağlayabilirim.
<laughs> Hayır, dengesini korumak zorunda diyor.
<laughs>
Dengesi bozuluyor. Bir dakika.
Oo, oo, Seray sen çok değiştin.
Bir dakika. Seray, Seray lütfen. Lütfen.
Başladığımızda böyle değildin Seray.
Seray bayağı inceldi, gençleşti yani.
Seray aynen bir gençleştin.
Bak sağlıklı şeyler yiyince canlar nasıl güzel bir hale geldi.
Ay bu kadar da fazla artık ama şimdi gidip kendime bir dondurma alacağım. Oh olsun.
Hayır, dondurma yiyemezsin. Onu dondurmadan soğutmanın bir yolunu bulmalıyız diyor. Dondurmayı ver. Ver. Dede.
Dede, dede bir şey yap dede. Ha bastonu fırlat.
Ha baston.
Dede fırlat bastonu.
<laughs> Hayır. Döküldü. Bunlar ne?
Meyveler.
Bunlar dondurmanın üstüne koyacağız ve midesi bulanacak. Çözdüm canlar. Çok güzel. Ne koyduk bilmiyorum üstüne ama.
Ay bu dondurmanın içine ne koymuşlar böyle? Hemen bu dükkanı sosyal medya takipçilerime şikayet edeyim. <laughs>
<laughs> Sosyal medyaya girdi artık şikayet ediyor.
Uyumadan önce yapması gereken egzersizler var.
Uyan dostum.
Kalk.
Işığı yaktım.
Hadi yap. Ay kapatıyor.
Hayır. Burada ne var? Çekmecede bir şey var mı?
Seni minnak.
Hayır, çekmecede de bir şey yok. Dumbbell'lar alıyor mu?
Kalk. Kalk dumbbell'ları al. Ah geliyor.
Hayır dostum, spor yapman lazım.
Kalk.
Yatağına dumbbell'ları koyarım.
At. At kafasına. Uyurken kaf- dumbbell'ı at kafasına.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yapmayacağız.
Ay ampulü söktü. Ne var orada? Aa sana ampul.
Burada bir ampul daha varmış canlar. Ampulü taktık ve o olayı çözdük. Güzel. Artık mecbur spor yapacaksın.
Artık kızdı yani, yeter artık. Öf tamam kalkıyorum. Çok sinir bozucu bir hayaletsin.
Ya biz senin zayıflamanı sağlayacağız. Seray hayalindeki forma çok yakın. Şimdi biraz kas yapması gerek diyor.
Hadi hop iki üç dört.
Kaldırıp indireceğim. Seray çok hızlısın Seray.
Allah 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 Allah. <laughs>
Çok güzel kas yaptı Seray.
Seray bu kadar kas yapma. Bak kadının kaslısı güzel olmaz. <laughs>
<laughs> Hayır, Seray fit bir vücuda sahip olmak istiyordu.
Bak gördün mü?
Bayağı kas yaptı ama hatırlıyor musun?
Şu...
Öncesi ve sonrası oldu resmen.
Aynen. Artık bu güçle gidip lisedeki zorba Zeliha'dan intikamımı alabilirim diyor.
<laughs> Zeliha içinde kalmış canlar. Son bölüme geldik. Seray gerçekten çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu. Artık ona ödül zamanı. Hayır.
Hayır.
Bak bunu ben sana sağlıklı bir kokteyl hazırlayacağım. Süt. Hmm, çile...
Çile, çilek, çilek.
Hayır, hamburger koymayacaktım.
Kardeş yanlış yanlış aldık ya.
Çilek. Şey süt.
Süt. Öbürü.
Hayır. Çilek güzel.
Arkada brokoli falan var.
Ama bu konmuyor. Dostum bir dakika durur musun? Yaban mersini, böğürtlen aynen.
Böğürtlen. Böğürtlen mi yaban
Muz. Bilmiyorum. Koyduk canlar. Al dostum.
Oh.
Seray zayıfladı ve biz tüm bölümleri bitirdik canlar. Devamının gelmesini istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın. Ne diyor Seray, bunu da okuyalım.
Hmm, süper lezzetli her şey için teşekkür ederim sevgili hayalet. Çak. Ben bir hayalet değil, sadece senin iradenin sesiyim. Kendine inan, herkes hayalindeki forma kavuşabilir. Aa, çok anlamlı sözler. Bunları hemen takipçilerimle paylaşıyorum. <laughs>
<laughs> Bence de canlar, bir şeyler başarmak istiyorsak dışarıdan bir güce ihtiyacımız yok. Canlar zaten güçlüdür. İstedikleri şeyleri yaparlar.
Evet. Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.